Slow Turkey wants some more homie, homie, homie.
Kare çocuk sesi yerinde. Yarına çıkar mıyım o benim elimde. Reckol in the flex eski işlemimde. Evet tranko taşıyorum hiç cebimde.
Damağımda kaldı bu hepsi bolo. Yaz arkada kaldı bu yeni snowboard. Markada Burton, acım no scope. Geç dedim Newton, gözüm osmor.
En az iki ay, işim lirikal. Ya, Reckol level up, elim double cup. Fazlası da var. Olacaksa bir hal. Kafamda değil sürdüğüne pelesenk. Yeah, eğer istemediysek seks gibi mazı pek.
Kolum abi bebek gibi no face. Havalı face, iki paket little lace. Söyle gundi şişelere nefes. Yine danslar yine bedel yine benef. Konum abi göndermeden bir deney. Yine tam değil tadını nefes. Sokak off face, the boy multiply. Deney yanıl olabilir bir deney.
Bunu görebilmek için denedim şans. Yeni tarz, şimdi ise işlerimiz hep rast. Medikal, medikal, dolu cepler derimi ittedeki mas.
Selam aleyküm. Gözleri Toronto imparator. Olanı seksende parabol. Efekte tombola bir baronum ya da bir barton. Sandın karaton. Bu konuda Fransız İspanyol. Türk Liga Kralı ve Interpol. Girdiği babaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul. Erkeğin teni bir erkekte drive by. Gözlerim ben döndü dumandan. Çantalı way içimde Nike var Bumblebee. Döndük bir var Kore döndürüp söndür bye bye. Bu güneşi üstüme çevirdi hala. Yo nine nine my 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 nine. Bir diğer line olsa süper line.
Aleyküm selam. Sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol hızlıca trap. Dedim bir ay yok yine soran çok. Perros Blancos. Ce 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 cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kapım lila. Özlüceden bir villa. İstesin alamaz bir de bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan bizden. Denemezsem diyor bana narsist. İş vermemiş bak Perros Blancos. Üstünde ilgi var çıktı piyano. İsteyip durma baksana tamam yok. Recep yak döner sağdan sol.